Merhaba arkadaşlar. S D B Gaming T R'nin yepyeni bir videosundan daha merhabalar. Yanımda Batuhan ve Batuhan iki tane Hunger Games videosu çekiyoruz.
Merhaba.
Ben fakirim çünkü şeytan aldım. Arkadaş biraz zengin. Fakirim ben. Dilenciye sadaka. Neyse. Bunu kazansak da kazanamasak da atmayı düşünüyorum.
Vay.
Çünkü ilk Hunger Games videomuz olacak bu. Oo, eyvallah. Artık fakir değilim.
Koyunu göstersin.
Oo, fakir değilim. üç yüz yetmiş dört coin'im var. Çok fakirim.
Tamam abi.
Evet, e, bu server'ın I P'sini aşağıda paylaşacağım. Minecraft indirme linkini de koyacağım. Batuhan sen konuş bakalım. Bu ilk videomuz.
Ne diyeyim? Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Evet, henüz iki videomuz var. Diğer arkadaşlar biraz saçma çekmişler. Emma, e, hele Transformice, Bahadır kardeşimiz.
Git ya.
Son bir dakika. Konuşmayı kapatıyorum arkadaşlar. Heh, tamam, daha iyi. Ley ley lib lib ley. Altta geçen konuşmalar gerçekten süper yani. Merhaba domuz kardeş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir oyun başlayamadık.
Hala bir dakika, bundan sonra videoların başında mutlaka ama mutlaka on saniye kala başlatacağım. Sizi de canınızı sıkacağım. İleri sarmak istemişsinizdir biliyorum. Hmm.
Ama vazgeçeyim.
Yarkın kapı. Domuz gelir, uç gelir. O lag oldu. Merhaba domuz kardeş. Merhaba.
Doruk gelir. O on dakika. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Başladı.
İlk Hunger Games'imiz başladı.
Sonunda. Biraz saçma bir giriş oldu. Oo, karpuza çaldım adamdan. Neredesin?
T N T yok. Ya da boş ver. Avcılar artık. Gidelim. Gel.
Seni bulamıyorum. Heh. Kaybettim seni. Neredesin?
Git ya. Gel.
Neredesin?
Oğlum sen nereye gidiyorsun oğlum bak.
Ben ortadayım. Ha tamam.
Sana bak.
Hadi gidelim. Dört tane gabuzum var. Doruk gelir, hoş gelir. Biraz sabriyim bu arada, ben onu söyleyeyim. Yani videoda ölecek olsam bile Spyface'i izleyeceğim ben. Skinleri çalmayın ha. Ayıp. Dur kaçma.
Zaten ben de olmadım.
Gerçi şifremizi bilemezsiniz. Çok uzun bir şifre. Dur karpuz keselim.
Hadi yürü. Koy.
İkisi senin. İkisi de benim.
Gel.
Helal.
Yürü, benim koyunların yarısı sana geldi.
Hepsini atsana. Niye hepsini atmıyor?
Oğlum. Bütün karpuzlarım sana geldi. Beş tane karpuzum var.
Benim on altı.
Sana.
Nihaha. Şimdi hiç uğraşamayacağım paylaştırmakla. Vurayım mı sana?
Vur göstereyim.
Yumrukladım. Gel buraya.
Bak. Top yağmuruna gittim.
Beni, acıkırsan beni yiyebilirsin. Kurabiyeyim ya ben.
Öyle yapsam. Okuyacağım sana.
Doğru gelir, hoş gelir. Biz niye adam kovalamıyoruz? Çok saçma oldu.
Kovalıyor ama sen kovaladığını zannetme. Adam bu ağacın yana atladı.
Oo gördüm.
Aa.
İsim. O adam benim olacak. Doruk taktiğiyle gireceğim ona.
Neredesin?
Seni bulmaya geliyor.
Ben yukarıdayım bu arada. Gördüm seni. Aha, aşağıda adam. İsmini, ismini görür gibi oldum.
Kaçıyor mu? Kaçıyor, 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 kaçıyor. İn, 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 in. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Yok bize doğru geliyor mu?
Dalan mı?
Kaçıyor.
Allahu Ekber. Dal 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 koçum dal.
Dal, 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 sen de dal.
Geber o.
Alır.
Geber. Yeah.
Al eşyalarını giy. Bana okları at sen bana yeter.
Uuu.
Okları at sen.
Oha. Bir sürü okum var. Bu ok bana kalsın artık.
Giy eşyaları. Evet arkadaşlar, oyunumuza yeni güzel bir şekilde başladık. Dört gelsin.
İnşallah kazanacağız.
Devamlı gelmesini bekliyorum.
Evet.
Adam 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 adam.
Geldim.
Öldü.
Öldürdün mü?
Evet.
O karpuz buldum. Karpuz keseceğim.
Lan bana biri vuruyor. Mapın sonuna geldiniz diyor. Yardım et.
Ne?
Diyor, mapın sonuna geldiniz diyor.
Kim?
Ölüyorum, birkaç canım var.
Ölme. Sakın ölme.
Oh. Birkaç canım var.
Evet, ölümden döndü arkadaşımız. Hala sınıra yaklaştın diyor, gel. Gidelim buradan. Kaçalım.
Bekle.
Eşyalarını aldın mı? Oğlum demir zırhı niye atıyorsun?
Burada var.
Onu, onu bulan adam coşar yalnız.
Patlatacağım ki.
Ha tamam, patlat. Dur, patlatma hemen. Bakalım var hala.
Patladı. Patladı.
Uy, kaç dakika oldu acaba ya? Neyse. Hmm. Evet, bu ilk Hunger Games videomuz olduğu için ee, önemli.
Ya ben biraz açabilirim Hunger Games bitmeden.
Ama evet, ben yokken tek başına da çekebilirsin. Bundan sonra Hamachi server kurulumu çekeceğim.
Hayır, ben çıkabilirim çünkü ben beş on dakika çıkabilirim çünkü arkadaşımın doğum gününü yapacağız.
Batuhan sesin kötü geliyor yalnız.
Ben konuşmuyorum zaten. Batuhan konuşuyor.
Konuşmasın.
Yok, bu konuşuyor.
Şu anda çok tehlikeli yerlerden geçiyorum.
Oğlum gelsene.
Arkandayım.
Hadi çık oradan kal.
Oha.
Bak.
Aa! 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 Evet, ilk videomuz, ilk Hunger Games videomuz facia ile sonlandı. Görü, görüşürüz arkadaşlar.
Fail veriyoruz.
Bu